Biz akşam yemeğimizi yedik ve şimdi böyle kardeşimle biraz bakım yapmaya geldik. Aslında bu kardeşimin fikriydi. Bayağı bir ısrar etti yani bir bakım yapalım diye. Ben de dedim ki madem yapacağız bir video çekelim. Yani bu vlogumun devamını ekleyeyim dedim. Ve şöyle bir Gratis'ten, Rossmann'dan, Trendyol'dan falan aldıklarını buraya böyle yerleştirdi. Ve bunları hem denemek amacıyla hem de bakım yapmış olmak için deneyeceğiz şimdi. Ben biraz önce buhar banyosu yaptım. Buhar banyosu mu deniliyor artık, ne deniyor bilmiyorum. Yüzümü işte buhara tuttum bir 10 dakika kadar. Ve sonrasında işte siyah noktalarımı falan baktı kardeşim. Ben çok uğraşmıyorum onlarla. Bir burnuma bant yapıştırıyorum banyodan sonra. İşte onunla falan idare ediyordum. Kardeşim böyle şey almıştı. Siyah noktayı çıkarmak için böyle birkaç Alet almıştı Trendyol'dan. Onları işte onlarla siyah noktalarıma baktı falan. Şimdi buraya geldik ve cilt bakımı yapacakmışız. Bakalım neler yapacağız. Yüzümüzü önce temizlemekle başlayacakmışız. Ben bugün tamamen kardeşime teslimim. Yani onunla birlikte birkaç bir şeyler yapacağız işte bakımla ilgili. Ve öncelikle şöyle La Roche-Posay'ın böyle yüz temizleme jeliyle önce yüzümüzü temizlemekle başlayacakmışız. Sonrasında devamı gelecek zaten. O zaman başlayalım. Öncelikle şöyle yüzümüzü ıslattık arkadaşlar. Şimdi bu az önce gösterdiğim yüz yıkama jeliyle ve bununla
Ben de bununla yapacağım.
yüzümüzü temizlemeye başlayalım. Hadi bakalım.
Sivilceli ya benim cildim şu anda, bu sivilce kurutucu sabun olduğu için onunla yapacağım.
Ah bu sivilceler, sivilceler.
Evet, sivilceleniyorum. <laughs> Gözüme gitti. Tabii size gösterirken bunu. Gözüme gitti. Nasıl, güzel mi?
Bence yeterince temizlendi bence şu anda.
Hadi yıka. Sonra ben yıkayayım.
Sen yaptıkça yüzüm beyazlaşıyor. Ben yaparken yüzüm kızarıyor. <laughs> Yüzüm kızarıyor.
Senin cildin hassas o zaman.
Şimdi peeling.
Pinik. <laughs> Pinik.
Ben yaptım. Bana da yap.
Sonra
Teyze bana da yap. Teyze bana da yap.
İnce parçacıklar var bunun içinde, onu masaj yaparak yüzüne sürt. Biraz. Biraz su alabilirsin eline şöyle. Ilık suyla.
bana az mı döktün? Benimki niye köpürmüyor? <laughs>
Eline şöyle yap suyu alırken. Böyle.
Oldu bence.
Bence de. Olmuştur. Şimdi yıkayalım.
Bak. Böyle.
Gabi. Biga biga. Biga biga biga.
Kadar böyle şey ferah oluyor değil mi?
Şu an değişik hissediyorum.
Yıkadıktan sonra çok güzel hissediyorum. Hangisi şimdi, hangi maske yapalım?
Temizlik iyidir.
Gözenek maskesi mi?
Bilmiyorum.
Siyah nokta mı? Şu gözenek maskesi.
Sen seç.
Siyah nokta maskesi.
Bir rengim açıldı sanki, bir şey oldu.
Bir de bu var.
Bana yedirmesene.
Hangisi olsun?
Bilmiyorum, sen seç. Şu olsun.
Tamam. Şimdi şey.
Çocuklar geçeyim ben geçeyim.
Aha, çok şey oldu böyle. Şey oldu böyle.
Çocuklar ben geçeyim.
Gıcır gıcır.
Akıyor.
Ne akıyor? Yumuşacık gıcır gıcır işte.
Geçeyim.
Değil mi?
Yumurtası geçeyim.
Al.
Yumuşacık, evet oğlum, yumuşacık. Ne yapıyoruz?
Bu fırçayla ıslatacaksın fırçayı. Birazcık da yüzünü ıslatacaksın.
Şu ne?
Saf kil. Detoks maskesi.
İşte neyse.
O gözenek maskesi. Çok güzel gözenekleri arındırıyor bence. Yani.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne yapıyoruz?
Ben de şunu süreyim bari.
Şöyle alıp sürüyoruz.
Hı hı. Bunu al sür.
Bu fırçada da bayağı güzel sürülüyormuş ha. Fırçayı beğendim şu an. Bu fırça çok güzel sürüyormuş. Baby.
Evet. Ben o fırçayı çok sevdim. Fiyatı da çok uygundu. Şimdi ben de bunu süreyim o zaman. Neyse ben de mavi olayım bari. Ben de bunu süreyim. Yüzünü ıslattın mı biraz? Niye?
Direkt sürdüm öyle. Islat demedin ki.
Ben geldim.
Islat demiştim ama.
Öyle mi?
Hı hı.
İyi, duymadım o zaman.
Ben geldim.
Ben geldim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Anne ne yapıyor?
Ne biçim sürdüm ya?
Ne yapıyor?
Niye? Hadi çabuk çabuk sür de kuruyacak o.
Kurudu zaten şu anda.
Hadi çabuk çabuk sür.
Şu güzel güzel sürmeye çalışıyorum, böyle oldu. Profesyonelce sürmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Kuruyor bak hadi.
Tamam mı? Bence yeter.
Hı hı.
Ne yeter?
Hocam. Oldu mu sizce hocam? Yıkayayım mı fırçayı?
Fırçayı evet. Sana zahmet ablacığım.
Evet, güzelce.
Fırçalarımı yıkar mısın?
Oy. Nasıl oluyor bakın şöyle konuşunca. Yüzüm buruşuyor.
Ama sen gitsene.
Ne yapayım?
Sen de gitsene.
Ben de mi gideyim?
Tamam mı? Bence oldu.
Tamam, şimdi kuruyana kadar bekleyeceğiz.
Kaç dakika?
10 ya da 15. 10 dakikada kuruyor zaten.
Tamam.
Hemen çıkarırız.
O zaman 10 dakikanın sonunda görüşürüz efendim. Geldik 10 dakikanın sonuna. Şöyle gördüğünüz gibi nokta noktacık bir şeyler oluştu benim yüzümde.
Ben de olmadı.
Şimdi yüzümü yıkayacağım. Kardeşim de yüzünü yıkayacak. Sonrasında neler yapacağımıza bakalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tonik yapacağız. Senin gözenekleri temizlediğimiz için sen bunu süreceksin. Ben de gül suyu süreceğim.
Tamam. Şuradan pamuk alıyoruz.
Bu arada normal gül suyu
Gül suyu.
<laughs> gül suyu. Normal gül suyu da kullanabilirsiniz. Böyle tonikler de var. Salisilik asitli olanlar. Bir sürü asit var içeriğine bakabilirsiniz. Bu Garnier. Normalde ben gözeneklerimi temizlediğimde onu uyguluyorum. Normalde böyle gül sularıyla da temizleyebilirsiniz.
Anne gel. Gelsene. Gelsene. Ben geleyim. Ben geleyim. Anne.
Oo, yaktı.
Evet, o yakıyor.
Oo, yaktı.
Gözenekleri kapatıyor. Yakması lazım bebeğim.
Bayağı yaktı şu an. Tamam mı?
Hı. Ters tarafıyla da temizle istersen. Nazikçe.
Bana ver onu.
Tamam mı? Yeter bence.
Hı.
Bana ver onu.
Kirleri göstermeyelim.
Bana. Ben istiyorum onu. Bana da versene.
Görünüyor mu?
Şöyle.
Bana da ver. Bana da ver.
Tamam mı? Yeter mi?
Yetmez. Nemlendirici var bir de. <clears throat> Sen sivilcelisin, bunu uygula. Ben de gerçi sivilceliyim. Ben de onu sürebilirim ama.
Ne yapıyoruz bunu?
Ben de bunu süreceğim. Sana'nın kremini. Onu azıcık azıcık yüzüne bırakıyorsun. Şöyle dairesel hareketlerle uyguluyorsun. Dur ben de bunu süreyim.
Söylemiyorsun.
Pambık gibi olduk.
Pamuk. Çok güzel kokmuyor mu?
Evet.
Muhteşem kokuyor.
Mis gibi kokuyor.
Çok güzel bir kokusu var. Bu koku sabaha kadar sürüyor biliyor musun? Ah. Göz kremi uygulayacağız. Bir Beauty'nin organik serisindenmiş. Onu da bir deneyelim diye aldık. Şu temizleyiciyle ama deneyeceğiz bakalım. Nasıl olacak. Deneyip göreceğiz. Ot kokuyor. Oldu mu? <laughs> Lip balm uygulayacağız.
Nereye? Nereye uygulayacağız? Bu ne?
Evet, mentollü lip balmları ben çok seviyorum. Gerçi şeyle karpuzlular da çok güzel oluyor ama
Ne?
İçerisi de böyle.
Kapı kapı kapı
Ah. Gece dudaklarım aşırı kuruyor.
Anne.
Sabah da öyle. Sivilce kurutucu şey kullandığım için, krem kullandığım için ben yüzümde kuruluk yapıyor, dudağımda, yüzümde, göz altlarımda. O yüzden bunu sürmeden ben uyuyamıyorum. Uyusam da kuruş kuruş oluyor dudaklarım böyle. Kuru kuru oluyorlar. Nasıl, güzel mi? Böyle yakıyor birazcık.
Bitti mi?
Bitti. Yes. Ben yapamıyorum öyle şeyler. <laughs> Şöyle çizgi yapmak istiyorum. Çok yanaklarım çok sarkıyor buradan.
Çıkamadım. Çıkamadım.
Duyamadım.
Öyle değil, yukarıya doğru.
Ama yeter.
Böyle değil, öyle hiç faydasını göremezsin ki, yukarıya doğru yap. Hı? Çok güzel.
Acıdı.
Böyle böyle yapıyorsun çünkü. Normal yapmıyorsun ki.
Oh acıdı. Oh. Allah acıdı kız.
Anne gelsene.
Azıcık roller kullan demişimdir.
Evet, bir bakım bakım.
Bakın.
<laughs> Bakım dedim.
Anne de.
Bir bakım, bakım ne ya?
Bir vakum videosunun daha sonuna geldik.
Aa, aa.
Vakumladık size.
Dur. Hı.
Anne.
Anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, bir bakım videonun daha sonuna geldik.
Yapacaktık ama.
Nasıl oldu? Güzel oldu bence.
Tıt.
Anne.
Bence güzel oldu.
Hadi bir daha.
Bir daha mı? Evet arkadaşlar, bir bakım videosunun daha sonuna geldik.
Geldim ben.
Pambık gibi oldu.
Geldim ben. Geldim ben.
Umarım sizin de işinize yarar. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Biz sivilceli cilde, yağlı cilde sahip olduğumuz için kullandığımız ürünler sizde.
Anne.
Annem. Gel çocuğum.
Nereye?
Biz sivilceli yağlı ciltli olduğumuz için kullandığımız ürünler sizde kızarıklık ya da hassasiyet yapabilir. O yüzden elinizin şurasında ya da kulak altınızda deneyebilirsiniz önce. Öyle alıp kullanabilirsiniz. Biz çok memnunuz. Bazıları yeniydi, bazıları çok iyi etki de ediyor. Benim yüzüm full sivilce doluydu. Söylediğim gibi sivilce kurutma kremi de kullanıyorum.
Kullandıklarımızı zaten teker teker sizlere gösterdik. Nasıl uyguladığımızı, neler yaptığımızı da hepsini gösterdik arkadaşlar. Eğer sizler de yapmak isterseniz videoyu sonuna kadar izleyerek yapabilirsiniz.
Ne yapıyorsun?
Zaten buraya geldiyseniz eğer videonun sonuna ulaştınız demektir. O zaman inşallah bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz. Yine bir dahaki videolarda, bir dahaki cilt bakımı videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.